iki bin on dokuz yılında başlayan proje iki bin yirmi üç Nisan ayında Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü tarafından destek almaya hak kazandı. yirmi altı proje arasından sıyrılarak desteklenen altı proje arasına giren Dumlupınar Büyük Zafer en fazla destek alan yapım olarak öne çıktı. Türk sinemasında bir ilk film. Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını konu alan ilk gerçekçi üç D animasyon sinema filmi olma özelliğini taşıyor. Bu tarihi yapım otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da kazanılan büyük zaferi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden süreçteki bağımsızlık mücadelesini beyaz perdeye taşıyor. Animasyon türünde hazırlanan film, gençler ve yetişkinlere tarihi bir dönemi yeniden yaşatırken Türk milletinin bağımsızlık mücadelesindeki kahramanlık ve kararlılığını da duygusal bir derinlikle izleyicilere sunuyor, sunacak. Gerçekçi bir animasyon ile ilgi çekecek bir yapım. Dumlupınar Büyük Zafer, milli mücadelenin en kritik anlarından birine odaklanıyor. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Kocatepe'de başlayan Büyük Taarruz, Türk ordusunun Yunan işgaline karşı kazandığı kesin zaferin yolunu açıyor. Filmin baş kahramanlarından Çetmili Kara Ali Çavuş, on bir yıl boyunca cepheden cepheye koşmuş bir asker olarak öne çıkıyor. Sol kolunu kaybetmesine rağmen milli mücadeleye katılmaya devam eden Ali Çavuş, bu savaşa katılan on dokuz yaşındaki oğlu Mehmet Onbaşı ile aynı cephede savaşmanın derin dramını yaşıyor. Savaşın ortasında baba ile oğlun kavuşma anı duygusal bir zirve noktası oluşturuyor. Büyük Taarruz'un ikinci gecesi Ali Çavuş ve Mehmet Onbaşı keşif görevinde kaderin bir cilvesi olarak karşı karşıya gelirler. Ancak bu kısa buluşma savaşın acımasız gerçekliği nedeniyle sona erer. Dumlupınar'da süren şiddetli çatışmalarda Ali Çavuş ağır yaralanır ve oğlu Mehmet babasının son anlarına tanık olur. Film, Türk ordusunun otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığı zaferle noktalanır. Türklerin yüzyıllardır süren gerilemesi sona ermiş, Cumhuriyete giden yolda ileriye doğru büyük bir adım atılmıştır. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz" emriyle zafer perçinlenir. Dumlupınar Büyük Zafer tarihi olayları bir kez daha güçlü bir sinema diliyle anlatırken izleyicilere hem tarihi bilgi hem de duygusal derinlik sunmayı amaçlıyor.